Fashion stalk.
Merhaba, ben Gözde. Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi Demet Özdemir. Bakalım Demet Özdemir ne giymiş?
Fashion stalk.
İlk kombinde dikkatimi çeken parça ayakkabıları oldu. Hatta topukları oldu ayakkabılarının. Çok sıra dışı bir tasarıma sahip ama aynı zamanda günlük kullanımda da bence öne çıkabilecek bir parça. Bu kahve tonunu ben denim kumaşlarla daha çok yakıştırıyorum. Böyle lacivert tonda olabilir, daha açık tonda olabilir. Bu kombini çok beğenemedim. Özellikle o üstündeki triko takımlardan artık gına geldi. Çok trendti, herkes de hepimiz de gördük. Yeter artık <laughs> bence. Onun yerine daha halter kesim bir atlet kullansaydı beyaz, denim etek altında gayet güzel bir kombin yakalayabilirmiş bence.
Fashion stalk.
Çok basic bir kombin. Sokak stilinin gerçekten vazgeçilmez ikilisi. Hatta ayakkabıyla beraber üçlüsü bu. Üstüne bomber ceket giyseniz de gayet hareketlenir. Hatta neon oversize bir şişme montla da hareketlenebilecek bir parça. İçi böyle sade tutup üstte her türlü farklılığı kaldırabilecek bir stil bu. Bir tek pantolonun belindeki duruşun beni rahatsız etti. Çok yukarıda. Hani belini gerçekten yutmuş gibi duruyor. Orada bir sıkıntı var. Yüksek bel biraz fazla olmuş. Fazla kaçmış gibi duruyor.
Fashion stalk.
Demet Özdemir'in hem bacakları hem de omuzları çok çok güzel olduğu için hem süper minileri çok kal- bini <laughs> hem süper minileri çok güzel taşıyor. Hem de omuzlarını açıkta bırakabilecek her türlü bluzla fazlasıyla iyi bir görünüm yakalayabiliyor. Bu da onun bir örneği. Çok güzel bir elbise var üstünde. Hatta renk tonunu da çok beğendim. Saçı da o evlerimizde alelade topladığımız zaman güzel olan ama uğraştığımız zaman asla olmayan ev topuzu stili. Çok tatlı olmuş, çok salaş olmuş. Bu hem şıklaşabilecek bir elbise hem de sporlaşabilecek bir elbise türü. Ayakkabılarıyla gerçekten spor bir yansıma sağlamış. Daha böyle sivri burunlu topuklularla da gece görünümüne gayet gece kullanılabilecek bir hale bürünebilecek bir elbise. Ben çok beğendim bunu.
Fashion stalk.
Bu fotoğrafta ciddi bir paça sorunsalı var. Hatta ayağa kalktığında eminim çok çok düdük gibi kalacaktır o pantolon. Üstündeki güzel bir bluz, takım aslında zaten. Bence skinny bir jean giyseymiş bileğine kadar o ayakkabılarının da zarafetiyle beraber çok daha güzel bir kombin yaratırmış. Bu kısalık beni çok rahatsız etti.
Fashion stalk.
Elbisesinin modeli yüzünden biraz göbekli, böyle daha kilolu gibi görünüyor. O öndeki detayı öyle göstermiş. Normalde rengi çok tatlı. E, hatta altta kalan etek kısmı, o dokulu kısmı bence sadece o kısmı kalsaymış. Üstü de böyle blazer ceketten bozma değil de daha salaş bir gömlekten bozma bir elbise olsaymış. Yani o şekilde bir tasarıma sahip olsaymış çok daha zarif görünürmüş.
Ben çok modelini de sevemedim. Bir de bu tarz renkler gerçekten siyah ayakkabılarla değil de turuncu ayakkabıyla bile kullanılabilecek bir renk tipi bu. Açık tonlarda olduğu için beni çok rahatsız ediyor. Hani başka bölümlerde de görmüşsünüzdür zaten. Buna bir takıntım var <laughs> gerçekten. Rahatsız edici duruyor. Daha farklı bir ayakkabı rengi, daha açık tonlarda bir ayakkabı tercih edilirse çok daha iyi bir bütünlük sağlar diye düşünüyorum.
Fashion stock.
Buna çok anlam veremedim ben. <laughs> Yansıttığı şey saçma sapan bir, yani kötü bir düğün fotoğrafçısının çok kötü çektiği bir düğün fotoğrafı bu. Ne elbise güzel, ne poz güzel, ne saçındaki çiçek, yani o çok güzel, kendi çok güzel ama bu bence tamamen korkunç bir hal. <laughs> Ben olsam hemen kaldırırdım, asla barındırmazdım, yok olması gereken bir fotoğraf olduğunu düşünüyorum.
Fashion stock.
Elbiseyi görebilen var mı? Ben çok göremedim de <laughs> süper mini olduğu için sanki uçuyormuş gibi bir hali var. Güzel taşıyor şimdi, Allah için o konuda şey diyemem, hiçbir şey diyemem. Sadece kafasındaki o metal saçma sapan detay beni rahatsız etti. Çünkü kafası daha büyük görünüyor. Böyle gövde küçük kalmış, o toka ve saç böyle kabarık olduğu için biraz kafası büyük gibi görünüyor. Ama elbisesi gerçekten güzel, iddialı bir elbise. Herkes gerçekten iyi taşıyamaz. O çok güzel taşımış. Saçlarını çok beğendim ben onun ya. Yani normalde de beğeniyorum zaten. Gerçekten çok dolgun saçları var. Evet, şampuan <laughs> reklamlarında oynaması gereken bir oyuncu kendisi. Çok güzel saçlara sahip.
Fashion stock.
Bu kombinine söylenecek o kadar çok şey var ki. Yani rahatsız eden, kullanılmaması gereken çok aksesuar, çok detay var. Pantolonu çok güzel bir parça. Hatta ayakkabılarıyla beraber normalde klasik bir tarzı var ama spor ayakkabılarla beraber aşırı urban bir stil yansıtıyor. Üstündeki bluz hiç o pantolonun bluzu değil, daha ince askılı bir atlet kullanılabilir. Hatta biraz daha salaş bol bir boyfriend gömlekle hatta içine de sokulabilir. O şekilde de kullanılabilir. Daha hatta onun üstüne bir uzun bir kaban, sivri burun botlarla böyle yıkılırdı gerçekten bu kombini. Burada kemer özellikle çok kötü bir kemer. Kemerle beraber bir de fular var boynunda. Bluz çok kötü. Göğüs kısmı zaten kötü duruyor bluzun, böyle aşağıda görünüyor göğüs kısmı. Beğenemedim. Çok kötü göstermiş onu hem fiziken hem de tarz olarak. Sadece bence pantolonu çok güzel bir parça.
Fashion stock.
Allah omuz <laughs> vermiş. Bir de çok güzel bir gülüş vermiş ona. Her noktada öne çıkıyor ve kendini gösteriyor bu şekilde. Bu kombinini baştan aşağı, tepeden tırnağa, saçı, makyajı, gülüşü, doğallığı, her şeyiyle çok sevdim. Hatta biraz önce fular kullanmıştı. Burada böyle kırmızı bir fular boynunda farklı bir hareket katabilir. Bu tarz, bu kesim atletler gerçekten çok yakışıyor ona. Jean'in rengi de çok güzel. Ayakkabı seçimi de çok doğru. Çok casual, çok şık bir styling. Aşırı beğendim bunu.
Fashion stock.
Kapanışı da fazlasıyla rahat bir sokak görünümüyle yapıyoruz. Her parça hem birbiriyle çok uyumlu hem de ayrı ayrı kullanıma uygun. Daha ne olsun diyorum. Bu tarz parçaları daha çok gardıroplarımızda bulundurabiliriz. Onlara daha çok yer verebiliriz. Çok cool görünüyor, çok da rahat görünüyor bence.
Fashion stock.
Demet Özdemir'in profilini genel olarak baz aldığımda ben rahat olmayı sevdiğini düşünüyorum. Belki böyle dans, dans etmeyi seven bir kız, hani dansçı galiba aynı zamanda. Onun da getirmiş olduğu bir rahatlık olabilir. Daha böyle eşofmanlar, taytlar, o tarz parçalar kullanmayı da seviyor aynı zamanda. Bilmiyorum, ben çok çok abartıya rastlamadım profilinde. Bu bir ünlüde çok az rastlayabileceğimiz bir durum. Yakıştırdım o yüzden ona bu doğal ve rahat olma e, şeklini. Siz ne düşünüyorsunuz onun stili hakkında? Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Aynı zamanda başka oyuncular, başka ünlüler varsa değerlendirmemi istediğiniz, yorumlamamı istediğiniz mutlaka aşağıda bana belirtin. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.
Fashion stock. Fashion stock.